Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. En iyi analist, yaklaşan bir çıkış için tüm gözler Shiba Inu'da dedi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba Inu kısa süre önce haftalık grafikte bir çift dip paterni oluşturarak yaklaşan bir trendin tersine döndüğünü işaret ediyor. Shiba Inu, daha geniş kripto piyasası tarafından kaydedilen ara sıra görülen kazançlara rağmen geçen ay konsolidasyonda kaldı. Bununla birlikte varlığın mevcut temkinli durumundan kopacağını tahmin eden analistlere göre, bu konsolidasyon aşaması sona eriyor olabilir. Tanınmış bir kripto yatırımcısı ve tüccarı olan CryptoRand, günlük grafikte Shiba Inu ile gözlemlenen bir modele dikkat çekti. Gözler SHIB'de çıkış arıyor. Grafik, SHIB'nin birkaç kez içine düştüğü alçalan bir kamayı ortaya koyuyor. Grafik, SHIB'nin takozun dibine her vurduğunda fiyatının fırladığını gösteriyor. Bu, Ekim 2022'de meydana geldi ve bir sonraki ay FTV'nin neden olduğu düşüşten önce 0,0000488 dolarlık bir zirveye ulaştı. SHIB ayrıca Aralık 2022'de takozun dibine vurdu ve varlığı bu yıl 5 Şubat'ta 0,0000527 dolara yükselten başka bir fiyat rallisine yol açtı. Varlık bir kez daha kamanın dibine ulaştı. Geçmiş performansları göz önünde bulunduran CryptoRand, yeniden bir ralli düzenleyeceğinden emin. Ayrıca bir Shiba Inu topluluğu etkileyicisi ve tüccarı olan ShibConnect, varlığın 0,0000091 dolar bölgesi civarında gözlemlediği uzun süredir devam eden bir birikim modeline işaret ederek yaklaşan bir kırılma öngörüyor. Ek olarak haftalık zaman diliminde SHIB, 0.000007 114 dolar fiyat seviyesi civarındaki destekle çift dipli bir model oluşturmuş gibi görünüyor. Bir varlığın fiyatı belirli bir seviyeye düştüğünde, tekrar yukarı sıçradığında, tekrar ilk düşüşle aynı seviyeye düştüğünde ve tekrar yükseldiğinde çift dip modeli oluşur. Çift dip paterni, fiyatın belirli bir seviyede iki kez destek bulduğunu ve alıcıların varlığı bu fiyattan almaya istekli olduğunu gösterdiği için yükseliş olarak kabul edilir. Fiyat, çift dip formasyonunun boyun çizgisinin üzerine çıkarsa, bu formasyonun teyidi olarak görülür ve bir kırılmaya işaret edebilir. SHIB, balinalar arasında favori olmaya devam ediyor. Konsolidasyona rağmen, Shiba Inu, Ethereum blok zincirindeki balinalar arasında favori bir varlık olmaya devam ediyor. Ethereum'daki en iyi balinaların yakın tarihli bir analizi, Shiba Inu'nun bu yatırımcılar arasında en çok işlem gören token olduğunu gösterdi. Dahası, SHIB, Amerika Birleşik Devletleri doları cinsinden değerine göre bu derin cepli yatırımcıların en büyük tek holdingini temsil ediyor. Boğa hissiyatı, sosyal aktivitenin sürdürülmesi ve jeton yakımları arasında hakim olmaya devam ediyor. Ek olarak, TradingView'den alınan verilere göre, varlığın teknik özelliklerinin çoğu yükseliş bölgelerinde.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.